İşte badem şekerlerim, bu sihirli çiçeklerim de bitti. Yani hepsini bitirdim. Toptan on iki taneydi. Bunların, bu turuncuların ip numarası üç yüz yirmi üç. Bunlar da mavilerim kızlar. Bunların numarası da yedi bin yüz elli. Açık mor sihirli çiçeklerim kızlar. İp numarası seksen yedi. Koyu mor sihirli çiçeklerim. İp numarası altı yüz otuz iki ve sarılarım. İp numarası yedi yüz elli bir. İşte kırmızılarım. <laughs> İp numarası altı yüz yirmi bir. Hepsinin tohumlarını kızlar üç bin dokuz sarıyla yaptım. Dalları da iki yüz altmış sekiz. Kızlar. Sadece peçeteye dikmeleri kaldı. Bu akşam inşallah oyunda hallederim. Bu renkler çok sevildiği için tek tek hepsinin renklerini vermek istedim size. Yapacak olanlara kolayca olsun. Bana da kolayca olsun.